Selamlar herkese. New York Times'ın 18 Ocak 2024 tarihli sudokusunu siz de çözmek isterseniz açıklama kısmındaki linke tıklamanız yeterli. Oradan bu sudokuya ulaşabilirsiniz. Şimdi şöyle ızgaraya bir bakıyorum. Ne var ne yok. Evet. 7. satırdaki 8'e bakarsak buralar olamıyor. Demek ki bu hücre 8 olmalı. Bunun dışında ne olabilir? Şöyle bir bakalım. Evet, 5 ve 7 buralara gelemez. 4. sütunda. Demek ki 5, 7 bu iki hücreye dağılacak. Evet, 5. satırda 2 ve 6 böyle olmuyor. Demek ki 2, 6 buralara gelmesi lazım. O zaman 6. satırdaki 2 değil, değil. Şunlardan dolayı değil. Evet, burası 2 olmalı. Ve evet. Galiba başka da yok. Mesela 6, 7, 8, 9. Burası 6, 9. 3, 4, 5, 7, 9. 3, 4, 5, 7. Evet, 9 buraya geliyor. 2, 6 çiftini yazdıktan sonra 5. satırda ne kaldı? 4, 7 ve 9 mu? 4, 7, 9. Bir yazalım. Ne var ne yok görelim. Şimdi bu üçlü burayı doldurdu artık. Geriye 1, 3, 5 ve 8. 1, 3, 5, 8. 3, 5, 7, 8. Böyle 7, 8. 3 değil, 8 değil, 7 de olmaz. Neden? Çünkü 4, 7, 9 üçlüsü zaten burada. Yani 7 mutlaka bunlardan bir tanesi olmak zorunda. O zaman burası 7 değildir, 5'tir. Bunu bir yazalım.
Şöyle 3, 8, 1, 3, 8, evet. 3, 5, 3, 4, 5 ve 7. 3, 4, 5, 7. 3 gelmez, 5 gelmez, 7 gelmez. O zaman burası 4 olmalı. 3, 5, 7 şimdi böyle. Tamamdır. Başka da mesela 5. sütuna baksak 1, 2, 6 ve 8. Doğru mu? 1, 2, 6, 8. Şöyle 1, 2, 1, 2, 8, 2, 6, 8. Evet, 8. sütuna bakalım. 1, 4, 6 ve 9. 1, 4, 6 ve 9. Şöyle 6, 9. Şöyle, evet. 1 bunlardan birisi olacak. Tamam, şöyle birlerden başlayarak bir yazmaya başlayalım. Şöyle 1. Şöyle 1, evet. Şöyle 1. 2 dedik. Şunlardan bir tanesi. Şöyle 2. 3'e bakalım. Böyle. Evet. 4 dedik. Şöyle 4. Şu ikiliden birisi 4'tür. Başka da galiba yok. 5. Aa, evet. Bu hücre 5 olacak. O zaman şunlardan bir tanesi 5'tir. 2 artık bunlardan bir tanesi. Demek ki şu üçlüden birisi 2 oluyor.
Değil, değil. Şunlardan birisi 5. Artık burası değildir. O zaman bu hücre 5 olmalı. 6 dedik. Şöyle 6. Aa, bu ikiliden birisi 6'dır. Şöyle 6 oluyor. Evet, 7. satırdaki 7'ye bakarsak olamaz, olamaz. Şu üçlüden birisi 7 olmalı. Başka değil, değil. Evet, bu ikiliden birisi 7'dir. Dikkat ederseniz 5 de bunlardan birisi o zaman. Burada bir 5-7 çifti var. 4 artık bu ikiliden birisi. Buradan 4'ü sildik ve 4 sadece burada mevcut. 5-7 çifti varsa 1, 2, 4, 8 kalır. Yine 5-7 çifti varsa 1, 2, 8, 9 kalır. Başka da evet galiba yok. 1, 2, 3 ve 9. Şunlardan birisi 9. Aa, birinci satırdaki 7 nerede? Değil, değil, değil. Evet, burası 7'dir. Şöyle 1, 2, 3. Buraya baktık. 1, 6 ve 9. 1, 6, 9. Şöyle. Evet, 1, 8. sütunda. Bura değil, bura değil. Burası 1 olmalı. Şöyle 6, 9 kalır. Burası 1 ise devamında bunlardan birisi 1'dir. 2 de böyle. Yani 1, 2 çifti var. Şimdi 1, 2 çifti varsa geriye hangi dörtlü kaldı? 3, 4, 6 ve 7. 3, 4 buralara gelemez. Demek ki 3, 4 çifti burada olmalı. 7 artık böyle, 6 da böyle oluyor.
6 böyle. 6 böyle. Aa, tamam. 6. sütundaki 5 değil, değil. Aa, evet, şu ikisinden bir tanesiymiş. Ama 3, 5, 7 üçlüsü var. O zaman buraya 4, 8 kalır. 6, 9, 6, 9. Şöyle yazalım. 6 artık böyle. 1, 2 çifti var. Geriye 3, 4, 9 kalır. 3, 4'tür. 3, 9'dur. 3, 4, 9 oluyor. 7, 8, 7, 8. 7, 8 çifti olduğu için burası 7 olamaz. Ve 7 artık böyle. Ne kaldı? 5, 7 çift var. 1, 2, 8, 9. Şurada 1 eksik. Hızlıca yazabiliriz artık. Buraya da 2 yazdığımız zaman Sudoku'yu tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.